Arkadaşlar bir kömür alayım dedim. Demez olaydım, her şey ateş pahası ya. Pazarlık ettim, üç tane anca alabildim kız. Bir de ben taşıyacakmışım ya. Niye ben taşıyorum ya? Fakirim diye bu yapılır mı? El arabasını çalacağım diye de başımda duruyor. Bir de ne ağır. Zor kaldırdım. Bir de aldığın yere koy dedi. Fakirliğin gözü kör olsun. Neyse artıkın. Parasını vereyim de gideyim. Kartla komisyon da alırım dedi. Amca etme, elini vicdanına koy dedim. Aldım zaten üç tane kömür. Bakıyor onay oldu mu diye. Ay şifreyi de yanlış girdim. Kız limit mi yok derken ay şükür çekti. Dondum ya, dışarı buz gibi. Amca da keyiflendi vallahi, benim gibi enayi buldu ya. Arkadaşlar kapıma biri güm güm vuruyor. Ah bir baktım ev sahibi. Evimden bir an önce çık, çocuğun yaramazlığı yetti dedi. O ne kız, çocuk kapıyı boyamış ya. Abi dur ben hallederim dedim. Aldım hemen leğenle suyumu. Başladım silmeye. Ay çıkmıyor ki bu. Ne yapacağım ben? Yandık vallahi. Yenisini alacakmışım. Hele gözü açığa bak. Hadi başka kapıya dedim. Kız işten çıktım eve gidiyordum ya. Ne göreyim televizyon. Biraz külüstür ama idare eder. Ah o ne kız? Bu bebeler niye koşuyor peşimden ya? Aklım çıktı bir kaçtıysam. Evin yolunu zor buldum. Akşam oldu ya yine. Günler ne çabuk geçiyor kız. Şükür evime geldim. Dizlerimde ferman kalmamış, çöktüm yere. Bu ne toz ya? Yılların tozu var sanki. Ay kovaya fiş girdi ya. Bir şey olmaz herhalde. Haydi çalış gözünü seveyim. Ay.